Why you gotta be so rude?
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle bir bölümümüzde karşınızdayız. Bugün sizlerle ne öğreteceğim bilin bakalım. En son Minecraft azacaktım. Kuyu yapımı. Şimdi ilk olarak böyle ekranı nasıl değiştirdim? Daha dünyalarca yapabilirsiniz. Telefonunuzu Asus yapabilirsiniz. Note 3 yapabilirsiniz. Note 5 yapabilirsiniz. Samsung yapabilirsiniz. Sonra iPhone yapabilirsiniz. iPhone'un yani böyle temalarını. Ben şu an Asus'ta yaptım. Asus'ta çok güzel böyle gerçek temaya benzer bir şey arkadaşlar. Şimdi ilk olarak nasıl yapılıyor? İlk olarak onu göstereyim ben. İlk olarak arkadaşlar sizin bir tanecik programa ihtiyacınız olması gerekecek. Onun programı da Nova Launcher'da var arkadaşlar. Bakın şimdi ben bu Nova Launcher'a tıklarsam temamı değiştirecek benim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak hemen buraya geliyorum. Ücretliyse bazıları ücretli oluyor, çok güzelleri. Onları ücretsiz indirebilirsiniz Android oyunda ya da başka bir sitelerden. Uygulama yöneticisine gelin, yüklenene gelin. <clears throat> Azıcık oradan bulmanız zor olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O zor olabilir azıcık. Şimdi buradan gelin, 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 gelin. Ne yükleyin? Siz şu an Play Store'ya girin arkadaşlar. Yani Smart Launcher yazın. Benim en sevdiğim Smart Launcher. Hemen buradan Play Store'a girin ya da Smart Launcher'ın oradan da bulabiliriz azıcık. Size göstereyim. İlk olarak Launcher 2016 yazın. Launcher. Tek Launcher yazın yeter zaten. Şimdi Launcher yazdığınızda bakın. Nova Launcher çıktı. Smart Launcher. Şimdi Smart Launcher'ı indirin. Bakın siz başka da indirebilirsiniz. Smart Launcher'ı indirdiniz. Şöyle aç dedi. Şimdi arkadaşlar başka temalar da ücretsiz indirebilirsiniz. Aç dediğinizde böyle bir şey oluyor. Böyle bir bakın oluyor. Bitti. Bu kadar. Şimdi tema yapmanız için şu telefonun şeyine tıklıyorsunuz. Yani hani oklar var ya Samsung'un. Samsung'un yanında bir tane kare ev gibi bir şey var. Ona tıklıyorsunuz. Tercihlere geliyorsunuz. Duvar kağıdına değil. Sonra buradan tercihlerden temaya geliyorsunuz. Bakın benim bir tanecik yüklü temam var. Marketten ücretli ya da ücretsiz alabilirim. Bak bunların ücretsiz. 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 Hepsi ücretsiz bunların. Mesela şimdi bunu mu indirmek istiyorum? Buna geldim. Tıkladım ücretsize. SLT Louis Rigite kabul et dedim. Bakın buradan SLS indirebilirsiniz. SLC Furu, SLT Metali, Forest TM, SLTM. Boy dünyalarca vardır, indirebilirsiniz. En çok Asus sevenler var. Çoğu kişi Asus seviyor. Asus telefonu almayanlar ama Asus azıcık kastırıyor. Bayağı bir kastırıyor daha doğrusu. Benimkini kastırıyor. Kastırmayabilir. Bu ikinci telefondan çektiğim için şu an. Şimdi evet burada indirildi. Bunu aç diyoruz. <clears throat> Aç dediğinizde Apply TM diyoruz. Bazılarında başka oluyor. Sonra ayarla diyoruz. Apply TM'ye ayarla diyoruz. Tema uygulanıyor diyecektir. Bakın burada iki tane temam oldu. Gördünüz mü? Aa, bakın oldu. Ha, ne güzel oldu. Hatta televizyon, not defteri.
Oyun şey hepsi kendisi böyle düzenliyor. Klasör oluşturabiliyor musunuz hiç bilmiyorum arkadaşlar. Klasör oluşturmuyor zaten ben klasör içinde. Yine kendi eski temanızı ödemeleriniz için buna tıklayıp tercihlere tıklayıp temaya girip bakın benim varsayılan temam var mı ya da marketten sadece alabilirsiniz ya da sadece ücretsiz alabilirsiniz ya da sadece ücretli. Ücretliler çok var. Ücretliler çok güzel yani. O da var. Ücretleri bilmiyorum parasız yapılıyor mu bunlar böyleleri. Böyleleri parasız yapılmıyor diye biliyorum ama belki yapılıyordur, belki yapılmıyordur. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ben bunları öğretecektim. Bu kadar. Başka da indirebilirsiniz. Asus'u bilmiyorsanız aynı şekilde şuraya girip Play Store'ya şey yazın arkadaşlar. Asus yazın. Evet, Play Store'ya girip böyle Asus yazın. Sonra <clears throat> şey çıkacak. Asus ya da Launcher yazın ya. Launcher. Ama benim kaldırmıyor arkadaşlar. Önden söyleyeyim. Bu cihazla uyumlu değil diyor. Birinci telefonum kaldırıyor. Bakın ZenU başlatıcı hızlı akıllı. Bu Asus. Asus yani bu cihazın şunu. Bakın böyle yapıyor telefonunuzu. Sol tıkladığınızda çıkıyor. Sonra bakın böyle temalar, değişik tek trapekler, bakın klasörler. Azıcık kastırabilir. Yorumları beğenen var. Uygulamanızı ele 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 yazarını değiştirebiliyorsunuz. Büyütebiliyorsunuz, küçültebiliyorsunuz. Klasörü büyütebiliyorsunuz. Oyunun şeylerini büyütebiliyorsunuz. Çok güzel. Oyunlara yazı koyabiliyorsunuz. Mesela ben koymuştum bir tane oyunuma, bilmiyorum. Kafa topuna falan koymadım. Neye koymuştum? Neye koymuştum ben abi? Ben bunu da koymamıştım. Birinci telefonumda koymuştum. Ad nasıl koyulur onu öğreteyim isterseniz. Ya da nasıl silinir. İlk olarak Gumball'a gelmiyor. Gumball'a oynamıyorum. Onlar yıllardır almış oyunlar. Şimdi buna geliyorum. Bakın. Böyle basılı tuttuğumda kaldır. Uygulama dereceleri gizli olarak ayarla. Başlat yani oyunu. Simgeyi düzenle deyin. Ya bir dakika abi. Buraya gelip yeniden adlandır deyin. Gumball değil de Darwin koyun. Tamam deyin. Tercihler neydi? Burasıydı değil mi? İyi derecende de ya da resim de koyabiliyorsunuz. Gumball'ın yerine bir tane kendi resminizi ya da bir şey koyabiliyorsunuz. Galeriden seçersem seçeyim. Bir dakika. Galeriye geldim ya. Buna gelin. Resmi kırp deyin. Tamam deyin. Resim kaydediliyor der ve bu kadar. Bakın şimdi geri çıkın. Artık bakın Darwin hem böyle hem resmi böyle en yukarıda gördüğünüz gibi. Bu kadar arkadaşlar. Bu film 5 dakikacıktı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bayın. Bazı filmlere intro koyamıyorum. Yine uzun sürüyor. Bay bayın.